Gel babacığım.
Kimi aradın?
Ha, Leyla'yı bir arayayım dedim.
Kapalı değil mi?
Evet, mesaj çıkıyor hep.
Seminerde kapatacağım demişti.
Evet, seminerde herhalde. Çay?
Leyla yalan söyledi.
Nasıl?
Şirketi aradım, öğrendim. Antalya'da seminer falan yokmuş.
Ama olur mu öyle şey?
Sen de biliyorsun yalan söylediğini be kızım. Necla ile konuşmalarınızı duydum.
Ne duydum bilmiyorum ki babacığım.
Niye yalan söyledi? Nereye gitti? Niye?
İnan ki bilmiyorum. Yani ben de tam olarak emin değilim.
Açtım şirkete sordum diyorum. Bir şey biliyorsan söyle.
Hayır, inan ki bilmiyorum. Tahmin yürütüyorum sadece. Belki çok bunaldı, yalnız kalmak istedi. Siz de izin vermezsiniz diye.
O çocuğa gitmiş olmasın?
Hangi çocuğa?
Nazmiye.
Hayır canım, kesinlikle değil. Dediğim gibi biraz yalnız kalmak istedi. Kafasını dinleyecek kesin. O yüzden.
Annenin haberi var mı peki? Biliyor da bana mı söylemedi başından beri?
Annemin de haberi yok. Bence bilmesin de zaten. Şimdi ortalığı velveleye verir. Dur bakalım Leyla bir dönsün. O zaman anlatır.
Mithat Bey gidiyor Ali Rıza, hadi canım.
Efendim görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle, hoşça kalın.
Güle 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 efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.